Temel conta işçisi yalnız değildir. Temel conta işçisi yalnız değildir. Yaşasın kadın mücadelemiz. Yaşasın bir Mayıs. Yaşasın bir Mayıs.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Daha önce de karşılaşmıştık zaten.
Merhaba, hoş geldiniz. Teması kurduk ama e, patronumuz sendikayı dayatma olarak görüyor. E, çalışanlar olarak içeri girip çalışmamızı istiyor ama sendikayı bana dayatmayın diyor. Biz de sendika dayatma değildir, anayasal haktır diyoruz ve buradaki mücadele devam edecek.
Hep birlikte kazanacağız.
İnşallah, inşallah. Haklarımızdan vazgeçmememiz gerekiyor.
yüz otuz yedi e, gündür e, burada direniştesiniz. E, destekliyoruz. E, mücadeleyi de hep birlikte yapacağız. E, siz burada, biz alanda, e, vekillerimizle birlikte e, takipçisiyiz zaten e, sizin grevinizin.
Gençler hayır dediler. Biz dediler tamamen bir